Bugün seninle bir oyun oynayacağız. Bu oyunun sonunda eğer oyunu ben kazanırsam o çok istediğim Ajda bileziği alırsın. Sen ne istiyorsun?
Bilmiyorum. Karar veririm kazanırsam.
Öyle olmaz, baştan söyle.
Kazanırsam. Ha,
Şimdi üçer tane bardağımız var.
tamam.
Kimse birbirinin bardağına dokunmayacak.
Hı, tamam.
Herkes kendi sularını içecek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
<laughs> Hayır. Öyle değil bak, öyle değil.
Tamam içeceğim.
Hayır, öyle değil. <laughs> Düzgün iç.
Tamam içeceğim. Tamam.
Tamam. Ne yapıyorsun?
İçeceğim.
Hayır, olmaz. Olmaz.
<laughs> İçeceğim.
İçsene suyunu. Kimse birbirinin bardağına dokunmayacak, suları içeceğiz.
Tamam dokunmuyorum senin bardağına.
Hayır ya, içeceğiz.
<laughs> Evet dokunmuyorum.
Suları birbirimize dökmeyeceğiz, içeceğiz. Ya dursana. Of, senin kadar aceleci bir insan var mı ya?
Hızlı olan kazanacak bu işte.
Tamam, hemen 3'e kadar say.
Anne ben oynamasam olur mu?
3'e kadar sayacaksın sadece.
1, 2, 3. Ben
<laughs> Ben yapıyordum ama ben bulmuştum.
Hadi.
<laughs> İçtim ki suyu. İçtim bak kaldır.
Bir tanesi kaldı.
Yo içtim bak.
Yemezler.
Kaldır bak.
İçemedim.
Tamam iç onu da iç.
Sonuç olarak kim alacak?
Tamam şu an iç onu da iç. <laughs> Hadi. <laughs>
Onu da içersem Ajda'yı alırım.
Tamam iç. Hadi. Herkes dolu bardak olacak baştan. İç onu da.
İçemedim.
Tamam sen iç. Sen de içemedin. <laughs>
Ne oldu şimdi?
Hadi.
İçmeyeceğim.
Hadi. Kazanan kim? Yaşasın.